Evet, herkese yeni bir videodan günaydın, merhaba. Bugün bir pazar günü, işte yine bir yerleri gezmeye gidiyoruz. İsmini asla okuyamadım, bir yere gidiyoruz şu an. Ee, Kis, Kisiyezi M L Y N diye yazılıyor yani. Fotoğrafları bayağı güzel ama. Şimdi Mete ve Buse ile birlikteyiz. Buse nerede? <laughs> Gözükmüyor.
Buradayım.
Mete de bu arada İTÜ'de aynı bölümde olduğumuz diğer arkadaşımız, bizim yurtta kalan. Böyle gezmeye gideceğiz. Sizi de yanımda götüreyim dedim. Yine belki bir iki günlük bir vlog olur, bilmiyorum. Dün tüm gün yurttaydık. Bugün de yurtta kalmaya devam ediyorduk. Sonra dedim ki yani yurda oturmaya gelmedik. Kalkıp bir yerleri gezelim. İnternetten baktık böyle. Zaten gittiğimiz iki üç yer vardı. O iki üç yer dışında burayı öneriyorlardı. Bu şekilde. Siz de orada görüşürüz tekrar. Yine bir tramla gidiliyor zaten. Her yere bir tramla gidilmesi aşırı güzel yani.
Koltuğa. On numara yurt dışından ara.
Ay. Evet, şimdi tramdan indik. Gideceğimiz yere doğru yürüyoruz. Yaklaşık bir on dakika falan orada oluruz gibi. Bu gittiğimiz yerde eski tekstil bölgesi diye geçiyormuş. Yani böyle tatlı kafeler, restoranlar, şarap dükkanları falan varmış. Böyle yürüdüğümüz yol ama güzel, sakin bir yol. Zaten Polonya'da her yer çok sakin. <laughs> Yani ses yok genel olarak.
İstersen seni bu açıdan alalım.
Evet dostlar, biz geldik. Burası böyle küçük bir mahalle gibi bir yer sanırım ama bayağı tatlı. Ve ilk defa Polonya'da dışarıda bir kah- kafede kahvemi içtim. Şurası. Çok güzeldi. Mete de içti. Güzeldi değil mi?
Evet, gerçekten içtiğimiz en güzel kahvelerden biriydi şu ana kadar.
Evet, çok güzeldi. on üzerinden on. İçerisi de çok tatlıydı, böyle sıcak falan. Birazcık küçük bir yer ama tatlı yani. Şimdi böyle biraz daha yürümeye devam ediyoruz. Bak burada da bir yer varmış. Ay. Yine düşüyordu.
You get your way, nothing I can do, do.
Çok sıcak. Çok. Asla üşümüyoruz şu an. Dostlarım biz hala böyle geldiğimiz yere dolaşıyoruz. O küçük yerden çıktık ve orası çok tatlıydı. Kesinlikle eğer Łódź'a gelirseniz, Łódź diye okunuyor, Los demeyeceğim artık. Ee, oraya gidin. Oradan çıkınca da tam karşısında böyle müze falan vardı ama bugün pazar olduğu için kapalı. Ee, o müzeye geçince biraz düz yürüyorsunuz. Böyle göl vardı. Göl çok tatlı. Şimdi de gölün oradan çıktık. Bir öyle kafamıza göre nereye gidersek yürüyoruz. Böyle hava alıyoruz. Bugün iki derece. Soğuk aslında. Bayağı soğuk. Ama aynı zamanda <laughs> bu senin tipine bak.
Soğuk.
<laughs> Bayağı soğuk ama bana çok iyi geldi. Böyle bir soğuk hava çarptı yüzüme. Güzel yani. Bir yerden de ara ara güneş geliyor. Bu şekilde. Sizlere de tekrardan gösteriyorum gezdiğimiz yerleri. Bir de bu akşam e, E S N diye bir şey var. İşte Erasmus öğrenciler için bir kulüp gibi diyebiliriz. E S N'nin bir etkinliği var. E, saat dokuzda. İşte oraya gitmeyi düşünüyoruz. Ya ben istiyorum gitmek bayağı. Hem böyle farklı insanlarla tanışırız, öyle olur böyle olur. Ona da giderken geçen sefer götürmemiştim ama bugün götürürüm diye düşünüyorum. Akşam da oraya gideceğiz. Saat şimdi kaç bu arada?
Dört.
Saat şu an dört. Herhalde biraz daha dolaşırız. Daha sonra yurda yemek yapmaya gideriz yani. Var mıdır diyeceğim bir şey? Ne düşünüyorsun geldiğimiz, gördüğümüz yerler hakkında?
Çok güzeldi. Çok mutlu oldum buraya geldiğim için. Güzeldi gerçekten.
Değil mi? Çok güzeldi ya. Mete sen? Bugün geldiğimiz, gördüğümüz yerler hakkında ne düşünüyorsun? Beğendin mi? Güzel mi?
Gayet estetik. Yani şehrin grillini yansıtmıyor. Bugün gerçekten renkler bayağı güzeldi. Hepsi aynı.
Evet.
Tüm binalar. Gayet hoştu bence.
Çok estetik duruyor her yer, evet.
Evet, göze hitap ediyor.
Aynen. Kahvede tabii moralimizi yükseltti yani.
Kesinlikle.
Güzel.
Bir de hiçbir ceza yemememiz lazım.
Evet, ceza yemedik, şükürler olsun. Şimdi biz bayağı bir dolaştık ettik. Ee, Bolt çağırdık. Arkadaşlar Polonya'ya geldiğinizde Bolt kullanın gerçekten. Baktık yurda iki ve saat gösteriyor. Yani ve her bindiğimizde bir bilet üç zloty, altı zloty oluyor. Yürüyerek de elli dakika falan gösteriyordu. Bolt'ta mesela ilk kullanıma bir de indirim var yani. beş zloty'ye toplam direkt gelip alıyor. Uber'in böyle çok daha ucuz versiyonunu düşünün. Buraya gelecek ve on on beş dakikada yurtta olacağız, bayağı iyi. Hava iyice soğumaya başladı bu arada. O yüzden biraz üşüdük. Ellerim çok üşüdü.
Family others. I was living in South Yorkshire.
Şimdi bir, bir, bir buçuk saat takıldıktan sonra büyük ihtimalle yemek yaparız. Onu da size zaten gösteririm. Saçlarımın ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Ay çok güzel tadı. Ne ekşi ne kural.
Raised at one hundred and seventy-five, Chairman. Five, so altogether four seventy-five. This coming from the man. Hey, thanks. Buzz off isn't free. It will be when you
Evet dostlar, korkunç bir ışık farkındayım ama odamızın ışığı birazcık karanlık yani. Saat şimdi sekiz buçuk, biz de dışarı çıkıyoruz. Ee, dediğim gibi dokuzda E S N'nin bir etkinliği var. Ona gidiyoruz. Sunday Chill diye geçiyor. Ee, bakalım bu sene birlikte gidiyoruz, sadece Mete gelmiyor. Sizle yolda ve orada görüşürüz. Bu sefer sizi de yanımda götürüyorum. Ama tabii tanımadığımız insanlar olacağı için çok rahat çekim yapabileceğimi sanmıyorum. Çünkü yani böyle şöyle düşünün. E, Łódź'a Erasmus yap-, yap-, yapmaya gelen insanların e, katıldığı bir etkinlik gibi bir şey aslında bu E S N'nin yaptığı şey. Erasmus'lulara özel birazcık. O yüzden yeni insanlarla tanışacağız diye düşünüyorum. İnşallah güzel geçer. Ee, tanışıp ve samimi olursam kesinlikle orada bir şeyler çekeceğim. Ama en kötü ortamı yine de böyle bir çekerim ben size, merak etmeyin. Bu şekilde. O zaman hadi gidelim. <laughs> Buse çok hazır bir şekilde beni bekliyor. Bugün etek giydi. Çok güzel oldu. Ben de bugün böyle kahverengi bir pantolon giydim. Bunun markası neydi hatırlamıyorum ama linkini aşağıya bırakırım diye düşünüyorum. İçinde de yine kahverengi bir şey giydim. Şu şekilde bir kombin.
Şimdi geldik. Ee, Şipalenis Loncem. <laughs> Kesin çok yanlış okudum. Burada buluşuluyormuş. Hava buz gibi, ellerimiz dondu yani. Bir de yolu biraz zor bulduk. Şimdi giriyoruz hatta. Selamlar. <laughs> Böyle bir girişi var. Çok tatlı bir yere benziyor gerçekten. Şöyle ışıklı falan.